Kesinlikle bil ki diyor dinsizlik sebebiyle ki münafık kayıtsız şartsız dinsizdir. Senin bu koca dünyan bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bütün senin bu kainatın geçmiş ve geleceğin, geçmiş türün ve cinsin, gelecekteki yaratılmış varlıklar ve nesiller ve önceki dünyalar ve milletler ve gelen insanlar, topluluklar tamamen ölüdürler. Herkes ölecek diyor. Ona münafığı hatırlatmak için. Çünkü ebesine güvenir, efendim abisine güvenir, şuna güvenir, buna güvenir, hepsi ölecek diyor Bediüzzaman. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle alakalı olduğun bütün o seyyar dünyalar, bak insaniyet ve akıl cihetiyle alakalı olduğun bütün o hareket eden dünyalar ve seyyar kainatlar sürekli olarak senin sapkınlığının suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve sonsuz ölümlerin şiddetli elemlerini yağdırıyor. Sürekli ölüm korkusu ve sürekli belalar senin karşında olacak diyor. Münafıklara ve küfre Bediüzzaman. Şiddetli elemlerini yağdırıyor. Senin şuurun varsa kalbini yakıyor. Münafığın içi sürekli yanar. Geçenlerde anlatmıştım ya.
Evet.
Hani bir cehennem ateşinden bahsediyor Cenab-ı Allah. Evet, insanları içten yakan, görünmeyen bir ateş.
Evet. İnşallah.
Münafıklar da görünmeyen bir ateşte yanarlar. Ruhun varsa yandırıyor. Bak tam net karşılığını söylüyor Bediüzzaman. Aklın sönmemişse sıkıntı ve üzüntü içinde boğuyor. Münafıkların müthiş üzüntü ve sıkıntı içinde olacağını anlatmış mıydım?
Evet.
Evet.
Anlatmıştım. Bak aynısı.
Maşallah.
Müthiş sıkıntı ve üzüntüler içerisinde boğulurlar münafıklar. Acayip acı çekerler. Sinirleri müthiş tef gibi gergindir. Hatta Cenab-ı Allah ayette şeytan Allah'ın onlar diyor göğe yükseliyorlarmış gibi bir his duyarlar diyor. Bir kuş kapmış da göğe yükseliyormuş gibi. Karanlık denizin dalgaları gibidir diyor. Sanki onların üstüne bir dalga kaplamış. Sonra bir dalga daha diyor değil mi ayette?
Evet. İnşallah hocam. Evet.
İnşallah.
İnşallah.
O karanlık ve acılı dünyalarını Allah onlara göstertiyor. Yani böyle boğulma hissi gibi. İnşallah.
İnşallah.
Bak üzüntü içinde boğuluyor diyor zaten Bediüzzaman. Eğer bir saatçik sarhoşa, gayrimeşru zevk ve eğlenceye olan düşkünlüğün ve pis lezzetin ve sonsuz sıkıntı ve üzüntülere, hüzünlere, elemlere bedel olabilirse o gayrimeşru zevk ve eğlenceye olan düşkünlüğünde ve akılsızlığında kal. Yoksa aklını başına al. Sana hiçbir faydası yoktur diyor Bediüzzaman bunun. Bu sarhoşhane hayatının, bu çıkarcı, aşağılık, pis nefsinin. O manevi cehennemden kurtulmak ve imanının ve bu dünyada dahi vesile olduğu manevi cennete girmek, yani Türk İslam Birliği, İttihat-ı İslam, Kur'an'a hizmet etmek, Müslümanlarla omuz omuza mücadele etmek, Darvinizm, materyalizmi çökertmek, Allah'ın dinini hakim kılmak, girmek ve hayatın mutluluğunu, huzurunu tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Kur'an'ın dersini neyi anlatıyor bize? Mehdiyeti anlatıyor.
İnşallah.
İnşallah.
İttihat-ı İslam anlatıyor.
İnşallah.
Çok küçük, fani ve bir dakika lezzetli, kapsamlı, baki ve daimi imanın lezzetler ile değiştir.
Bak çok küçük fani bir dakika lezzeti. Kısa dünyadaki bu aşağılık çıkarını 5-10 kuruş kalacak miras için, 3-5 tas yemek için böyle aşağılık ve karaktersiz bir hayata girme diyor Bediüzzaman.
İnşallah.
Değil mi? Lezzetli, kapsamlı, baki, sonsuza kadar daimi imanı lezzetleriyle değiştir. Kendini İslam'ın hakimiyetine ada, değil mi? Müslümanların huzuruna ada, Müslümanların birleşmesi için gayret et. Küfrü etkisiz hale getirmek için gayret et. Darvinizm, materyalizmi anlattığında değil mi? Birçok insanın imanına vesile olacaksın.
İnşallah.
Böyle pis, şeytani faaliyetlerde bulunma diyor Bediüzzaman.
İnşallah.
İnşallah.